Bu işler böyle müdür bey. Sen kendini kudretli zannettin, bizi sindirmeye çalıştın. Helal olsun Nejat'a. Erkek aslan dişi aslanı sikmek isteyince yavrusunu öldürürmüş. Nejat da müdürün çocuklarını katletti.
Gardiyanlar geldi dayı. Herkes bahçeye.
Ne oldu lan? Hayırdır, 3 günde bir arama mı var oğlum?
Konuş.
Lan doğru konuş piç.
Bana zor kullandırma. Ne bakıyorsun lan? Çık dışarıya.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Çık dışarı çık. Dışarı.
Tabii efendim.
Kaldır ellerini. Kaldır ellerini.
Arayın arayın. En sonunda belanızı bulacaksınız ama.
Konuşma lan.
Burada buldum.
Bu ne lan? Sen nereden çıktın Ziya?
Ananın amında.
Al şunu.
Bırak lan!
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Ziya! Bu neydi lan şimdi? Ne ayak oğlum bu?
İdaredir abi.
İdaresi nasıl okuyayım?